Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hilmi ile Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hilmi ile serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, bugün planım şu. Bugün e, evin şu etrafını arkadaşlar camla döşemek. E, Hilmi de arkadaşlar e, bir süre sonra tekrar Hilmi ile video çekiyoruz. Çünkü en son videoyu Hilmi siz çekmiştim. Hilmi gelmemişti o videoda. İşi çıkmıştı. O yüzden arkadaşlar beraber hani Hilmi'siz çekmek zorunda kalmıştım. Bugün Hilmi ile video çekiyoruz. Evet şimdi arkadaşlar şimdi atlayacağım. Agam. Ee, senle kum bulup kum arı, kum kum bulup evet kum bulup e, eve cam yapacağız. Yapacağız diyeyim. Ee, ve arkadaşlar izledikten sonra beni like atmayı, kanaldan severseniz abone olmayı unutmayınız. Gece yine on ikide arkadaşlar e, korku videosu gelecek. Bu sefer farklı bir oyun için Spiderman Zor diye bir oyun vardı. Onu e, çekeceğiz sıkıntı çıkmazsa. E, ve e, bugün de hatta söylemiştim. Toplu kısmından da hatta paylaştım. Bir tane arkadaşımız edit yapmış. Bu benim Granny videom ne? Agam ne yapıyoruz, ne yapacağız? Zaten yazdım. Oraya yazdım. Ee, kum arayam agam yazayım tekrardan. Ee, öyle. Onun da gidip kanalına şey yapabilirsiniz. Toplu kısmında zaten kanalını ee, oradan paylaştım arkadaşlar. Şimdi gel bakalım kum nerede olur? Şimdi şöyle bir düşün. Gel bakalım. Peşime düş bakalım. Şu ileride, köyün ilerisinde yani. Ee, kumlar vardı. Yalnız ben küreksiz mi gidiyorum lan? Yok, küreğim yine varmış. İyi, ben bunu bir yerden düşürmüşüm herhalde. Ee, çünkü benim büyülü bir küreğim yoktu. Ne yapıyorsun lan? Ee, şimdi gidelim arkadaşlar. Şimdi denizin, yani denizin orada, yani deniz, köyün orada daha doğrusu deniz vardı. Öyle atıyorum. Onun yanında kum var mıydı ama? Onun yanında kum var mıydı? İnanın hiç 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 hatırlamıyorum. Ee, umarım vardır. Ee, çünkü gerçekten hiç hatırlamıyorum. Bakın, o burada lav var. Vay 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 vay. Yalnız e, burada kum yok gibi. Hadi vallahi kum yok mu lan yoksa? Aa var. Tamam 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 tamam. Anam. Nereye düştüm lan ben? Gel agam gel, dikkatli gel de. Ee, buradan takıp düşmeyelim. Ee, şimdi ya bu kürek kazına, yani kırana kadar kazsak bile yani şey, bu arada verimlilik iki diyor. Gerçi hani kürekte bir iş yapmaz. Şey kumda bir iş yapmaz da. Neyse işte, her neyse. Şimdi gidelim. Ee, kumu bulduk şimdi arkadaşlar, öyle ee, demek istedim. Bu kadardı yani. Bu arada gün, günle alakalı. Ha. Hadi gülü de toplayayım bari. Flama falan geçen videoda böyle bir, e, ikinci kat zaten yapmıştık. Bir de böyle bal kabakla falan bir şeyler süslemiştik. Ben de kardeşim kırayım kürekleri. Allah Allah. Konuşmayı unutmuşum ben bu videoyu. Ne yaptım arkadaşlar? Garip garip e, cümle kurabiliyorum. Beni anlayışla karşılarsanız sevinirim. Şimdi abicim yağmuru sevmiyorum ya. Vallahi inan yağmuru sevmiyorum. Şöyle kazalım arkadaşlar. Yalnız her yerde de var ya kum var ha. Vallahi bir kere zaten bir, bir yerde kum bulursa arkadaşlar o kum size yetiyor yani. O, o kadar yani. Çünkü altta çıkıyor, sağda çıkıyor, solda çıkıyor, her yerde çıkıyor kum. Ee, bugün de e, Kingdom Rush Frontiers serisine başladık arkadaşlar. O videoyu da izlemesi izleyebilirsiniz. İlk videoyu çektim, attım yani. Ee, aha küreğim bitti. Yeter. Yeter kanka. Ee, şöyle toplayalım.
Aynen. E, o videoyu da izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Güzel bir başlangıç videosu oldu. Yani zaten başlamak istediğim oyunlardan bir tanesiydi ama, ama şüphe ile yaklaşan, acaba başlasam mı başlamasam mı? Tegra'da çuvallayınca e, Tegra adından oyun çektik. O da çuvallayınca çünkü açıkçası ben oyunu bayağı hani böyle istekli bir şeyle başladım aslında. Ulan o bu öleceksin oğlum. Lan öleceksin. Lan öleceksin. Öleceksin. Allah belanı. Allah'ım. Lan kır şunu. Oğlum öleceksin. Ha. Allah'ım yarabbim ölecekti kum toplayayım derken neyse. Ee, gel gidelim. Gel aga gidelim. Ee, gel agam yeter. Evet, e, şöyle yanlış yazmayalım. Granny videosunu monta editlerken arkadaş zaten benim bu yazma şeylerinde dikkat etmiş yani. Hani, e, Granny'de de çünkü yazarken gerçekten bir nokta var abi o videoda da. Kafayı yiyorum yani, harbiden kafayı yedim. Öyle bir yazıyorum ki. Yazamıyorum daha doğrusu. Yazıyorum dersem e, yanlış olur. Yazamıyorum abi. Şöyle. Şimdi Hilmi ile aslında direkt biz ölüp de şey yapabiliriz. O eşek var. Eşek veya. Neyse gidelim. Şimdi işte öyle. Bu videoda da yüksekler çok bir şey yani bir kum yaparız. Yaratıklarla yine aynı şekilde savaşacağız. X P falan da kasmamız lazım. Çünkü artık yavaş yavaş maden işi yani o artık daha madenle dalıp elmas bulup işte Nether işini artık tamamlamamız lazım. Bir iki bölümde artık yani artık Nether işini tamamlası ki Nether işini tamamladık zaten. Biz obsidian falan işi var. Şurada mı ne var? Lav vardı zaten. Ee, ama geliyor mu agam? Agam geliyor mu? Nerede lan o? Oğlum bu arada sol üstte de karlı biyom var. Aa. Oğlum bu arada Hilmi'ye ne oldu? Vallahi Hilmi'yi göremiyorum. Hilmi orada mı kaldı? Gece ha oradaymış. Tamam şur şurası neresi abi? Şuraya bakmak istiyorum abi. E, kesecek bir durum olmadığı için zaten normal oynatıyorum derken vay. Vay anasını avradını, oralar da iyi ama ben bulduğum yer sanki daha iyiydi. Şöyle. E, alalım abicim. Buralar karlı mı ya? Buralar nereymiş? Gel bakayım, Hilmi de gelirse e, görmüş oluruz beraber. Yalnız bu kar aynen ya. Bildiğin kar da ya. Ben bunu uzaktan bir kum gibi görmüştüm ama bildiğin şey burada serseri falan da çıkabilir o zaman. Kar yani. Bu e, ananı Allah öldük. Abi hardcore serisi olsa var ya ne kadar kötü olur ya. Dur şöyle çıkmaya çalışayım. Yok lan o kadar da zor. Lan oğlum ama batıyoruz işte. Öyle zor değil de. Ee, oğlum. Ha, tamam abi tamam dur. Ölüyordum. Tamam tamam gidelim. Oo her yerde zombi var. Ee, blokları koyup ben kaçıyorum. Gel Hilmi. Hilmi oğlum gel. Hilmi de batıyor. Allah'ım. Hilmi de benim peşimden geleceğim diye batıyor. Allah Allah. Oğlum dur, konsol konsol pro gamer. Lan bir tane zombi öldüremiyorum. Ne kadar salam ya. Bu arada e, bu videoda setler falan yapalım yani. Gittiğimizde set işini hallettiydik. Hatta ben Hilmi'ye kalkan yaptıydım. Ulan. Ulan şerefsiz. Bak tier liste seni çereze koydum. Eğer ölürsem gerçekten kötü olur sana. Heh. Yani eğer buna ölürse, ölseydim e, rezil olurdum. Çünkü çereze koydum ben bu tier liste.
Evet, tamam öldüm. Artık yapacak bir şeyim yok. E, şimdi demirleri alalım. Demirler. Demirler zaten bende. Oğlum ben neyini alacağım demirleri? Şöyle koyalım arkadaşlar. Tamam bir sandık. Hilmi de donarak öldü. Allah'ım yarabbim. Şöyle Allah'ım. Şimdi ben kalkan yapmıştım sanki Hilmi'ye ya. Bir tane kalkan yap ben sandığa mı koymuşum en son videoda? Biz ne yaptık arkadaşlar? Ee, şöyle kalkan yapayım. Ondan sonra ee, unutalım. İşte unutalım diyorum. Yatalım. Unutalım mı? Şöyle yat yat yat. Tamam yattım. Çok da bir şey olmamış zaten yani. Çok bir şey yapmadıydık. Oo, gel agam. Şimdi sana kalkan vereceğim. Heh, kalkan attım. Al agam kalkanla. Şimdi e, evlere karış. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şöyle. Üçlü bir şekilde. İkili mi? Aa. Oğlum üçlü mü kassaydı? Ana. Oğlum bir tık daha yüksek yapsaymışız iyiymiş la. Vallahi iyiymiş la. Vallahi la. Cam yapacağız aynı şekilde. İn, aga ince cam yapacağız. Agam. Ee, ince cam yapalım. Camla yapacağız. Şöyle yapacağım. İnce camla yapacağız. Çünkü aynı ince camla yapacağız da yalnız ee, ikili oluyor. Ben üstümü üstü de mi aynı şekilde acaba yapsam? Ya da şöyle farklı bir dekor mu yapsak ya? Şöyle bir şey var aklımda bir de. Ee, ama abi bir de bunun içinde lan ben keşke eve bir tık direkt hani odunla yükselseydim. Daha güzel ve hoş dururdu. O zaman tamam ya, onu da yapmak o kadar uğraştırmaz da. Kardeş ölürsen anan avradın. Neyse. Neyse artık yapacak bir şey. Yapacak bir şey yok. Ee, arkadaşlar o zaman yapacak bir şeyimiz yok. Böyle farklı bir tasarım yapacağım. Ee, ben de istediğim var mı kanki, toplayayım. Ee, kanka şu anlık ne var ki? Şu anlık pek bir şey yok kanka. Sen şu anlık pek bir şey yok kanka. Pek ya da odun toplasın. Şu an, şu anlık odun, beyaz odun toplasın. Beyaz odun toplarsan iyi olur. Topla. Yeter. Şöyle yazalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi burayı ee, şimdi oha. Ne oluyor lan? Dışarıda bir yaratık mı geldi mi? Bana mı öyle geldi? Sen ne yapıyorsun burada? Ağzını kırdım yaratık. Öl lan, öl lan. Şerefsiz. X P'lerini de alalım arkadaşlar. Neyse şöyle bir kıralım ben. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Şimdi arkadaşlar acaba ben bir de ben de şöyle bir şey aklıma geldi. Yani bu işin altından kalkabilir miyiz bilmiyorum. Bir denemek istedim ama ee, şeylerle mi yapsak acaba? Ee, kırmızı cam mı yapıp hani kır, normal cam, normal ince cam değil de kırmızının ince camından mı yapsalım? Yani öyle bir şey aklımda var şu anda. Ee, onu yapmak ne kadar maliyet oluyor? Yani ilk bir ince cam yapayım abicim. İlk bir ince cam yapamazsın. Tabii yapamazsın çünkü camın yok abim. Çok mantıklı bir olay oldu. Ee, şimdi aynı şekilde cam yapabilirsin. Ee, blok nerede? Blok, blok, blok. Ha, burada. Şimdi cam şurada. on altı cam. Evet de e, kırmızı camı direkt yaptırmıyor. Normal ilk cam yapacağız. Aynen. Kırmızı camı da mesela ben kırmızı ince cam yapmak istiyorum abicim. Hayır lan, kırmızı kırmızı. Oğlum kırmızı hangisi?
Kırmızı hangisi abi? Ee, çok ben... Allah Allah. Oğlum kırmızı yok mu? Gözünü seveyim. Arkadaşlar ben mi yanlış görüyorum? Kırmızı ince cam yok. Onun şu siyah. Ha tamam, geri zekalı şurada. Abi şöyle aynen lan. Hadi bir üst. Bence altından kalkarız. Zaten abi bir tane boyadan yedi. Tamam ha. Tamam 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 tamam. Altından kalkabileceğimiz bir işmiş. Ama tabii e, israflı kullanırsak olmaz. Olmaz yani. Kırmak geri zekalı. Ya ben var ya en bu Minecraft'ta beni en stres sokan bak Ender Dragon'u öldürmek de değildir. Şu camları dizmek. Ya Minecraft'ta en stres, stresli olduğum şey, bak konuşamıyorum bile. Budur abicim ya. Oha oyun kastı. Öküz oyun seni. Seni öküz oyun vallahi. Seni öküz. Ee, şöyle. Ben nereye koymuştum lan o? O tamam. Ye. Yiyelim direkt yani yiyelim gitsin yani yer kaplamasın. Şöyle abi. Tamam ya bu kırmızı camlarla ben bayağı iyi, iyi şey yaparım. Şöyle. Aynen abi. Yap yap. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aha bak kodumun Creeper'ı bak orada. Neyse bulaşmayacağım ya, çok uzakta. Allah'tan Creeper'ın e, patlama şeyini kapatmışım. Çünkü var ya harbiden sıkıntı olurdu arkadaşlar bence. Abi çok e, yamuk koyuyorum gibi geliyor ama. Yavaş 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 yavaş. Tamam, bir tane daha koy. Neyse arkadaşlar bir ben burada hazırlık geleyim. İşte ilk bu sol tarafı bitirdim. Yani ilk e, evin bir kısmını bitirdim. Kırmızı camlar harbiden iyi oldu. Yani farklı bir tasarım oldu. E, yani en azından normal e, sade cam yalla yapacaktım ama e, aklımda böyle bir fikir vardı ve vallahi güzel de duruyor gibi. Ya, farklı oldu. Aga yeni misafirimiz, evet evet. Yeni <laughs> misafirimiz bu arada lama bulmuş. Allah'ım yarabbim. Aga evin içine pek olmadı ama onlara onlara özel e, özel yer yapalım. Yapalım bir ara, hatta üst kat mı olsun? Bir ara yaparız. Şimdi dursun <laughs> ne yapalım? Ee, şimdi şöyle bir aklımda tas ama abi bu da çirkin durur ya. Harbiden keşke bir, bir tık daha büyük yapsaymışız. Gerçekten zorlanıyorum şu anda. Ee, saçma olacak. Hani ara, yani şu kapının oralarda bir cam tası şey yapacaktım ama saçma olur değil mi? Bayağı saçma. Şu köşeleri yapsam nasıl olur? Köşeleri yapsam aslında fena olmayabilir. Şöyle deneyelim. Şu şimdiden bir şöyle ben bir e, kafamda e, şey yapayım arkadaşlar. Bende çit var. İstersen bir köşe yapalım. Olur agam. Ee, vallahi arkadaşlar şöyle tahmin ediyorum ki yani pek neyse deneyelim ya. Vallahi deneyelim. Şimdilik en azından şey olabilir. Zaten şurada kalacak. Şura, şuralara koyarsam daha e, anlaşılır yani. Şu anda pek bir şeye benzemedi biliyorum. Ee, şöyle tabii ki de e, şunları da kazalım. Arkadaşlar bu arada tavuklarımız nasıl? Tavuklarımız efsane ya valla. Tavukları koyduğumuz yer var ya. İnanılmaz. Bunlar da burada. Öylesine şey yaptım ya. Bunları ben e, bir yer şey yaparım.
Vallahi pek hoş durmayacak gibi ama neyse ya, farklı bir tasarım olsa en azından şimdilik dursun arkadaşlar, sonra kazarız. Agam şöyle. Arkadaşlar bilmiyorum bu videoda e, bu cam işini bitirebilir miyiz bilmiyorum. E, bitirirsek ama ne güzel. Yani harbiden hoş olur. Oh otuz iki tane. Oh Allah'ın. Ya of. Vallahi üzdü be. Vallahi üzdü be. Vallahi arkadaşlar böyle boşa gidince insan üzülüyor biliyor musunuz ya. Vallahi Minecraft'ta böyle şeyler üzücü şeyler. E bu arada ben nasıl yapmışım lan köşeye köşeye aynen tam gözüküyor. Agam agam dur. Dur. Agam dışarı yap. Agam. Dışarı yap istersen. İstersen çünkü e, burası sıkıntı olur. E, evin işi yani. İstersen. İstersen artık anlar o. E, şöyle. Çünkü bu evin işi olmaz abi. Onu dışarı yap. O, biz lamaları zaten pek sevmem yani. Hep tükürüp duruyorlar şerefsizler. Alan olan ne yaptım ben? Bu arada gece on iki videoyu da bekleyen arkadaşlar hani şey yapacağız. Hani e, kesin ya sıkıntı çıkmazsa çekeriz. Şöyle olan var ya bazen de komut yazarken bu oyun sapıtıyor mudur? Bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar gece oldu. E, şu kadarını yaptım yani. Şöyle dursun, gel agam savaşalım dedim. Gel aga. E, savaşak. Sonra bitiririz. Savaş, savaşak sonra bitiririz. E, daha da hani ben bitiririm aslında bu videoyu da. E, onu şimdi bir de e, savaşmak istedim açıkçası bu videoda. Yani birazcık da aksiyon olsun. Hadi gelin bakalım. Sen bir patla. Sen bir patla. Allah belanı, sen kaçamadım. Demir set yapmayacağım şimdi. Şimdi hasar alırız falan. Gerek yok yani. Hasar alacak biliyorum. E, lamalarımı buraya koydum. E, bunlar da burada dursun. Yalnız buradan kaçmaz gerçi doğru. E, yani şöyle şu kadarlık bir kısmı kaldı. Bir de arka tarafı kaldı. Arka tarafını yaparım arkadaşlar. Ya evi ben şey yapacaktım aslında. Daha ben seriye başlamadan aklımdaki ev planı neydi biliyor musunuz? Hani ben böyle toprakları kazıp hani zemin yaptım ya, öyle yapmayacaktım. Direkt böyle zemini direkt kendim hani e, direkt e, yüksekte bir şekilde, yani zeminden yüksekte bir şeydi, yerden yüksekte bir şekilde zemin yapacaktım. Hani olur ya, biliyorsun zaten direkt beyaz odunu koyacaktım abi ne kadar büyükse üstüne evi dizecektim. Ama onu unuttum maalesef ve bebek zombi beni öldürdü abi, şerefsiz seni. Ee, Hilmi'nin hiç haberi yok galiba. Ee, zombi gerek savaş valla haberi yok, neyse çok da ee, sıkıntı değil. O gelir belki. O şu an işle uğraştığı için oğlum öldürdü beni örümcek ya. Örümceğe çerez dedik. Bir de bugün ayrıca mi kasıyor? Bir şey var ama oyunda. Ama abi ev harbi güzel duruyor ha. Vallahi çok garip duruyor ama yani. Hani aslında oğlum biz şurayı da mı yapsaydık ya? Ama o zaman da her yer yok yok böyle iyi oldu ya odunlar. Bir tık odun iyi oldu. Bence güzel oldu. Farklı bir tasarım oldu. Bir de bunun ikinci katını yapacağız. İkinci katını ben bir tık daha büyük yapacağım. Yani bu beş blok uzunluğuna, onun ikinci katı altı blok uzunluğuna yapacağım arkadaşlar. Daha hani e, en azından biraz daha yüksek gösterir en azından yani. Yani simetri olmuyor ama yapacak da bir şey yok abi. Orayı da beş yaparsak Ee, yani orada alçak olacak. En az orada daha yüksek olsun. Zaten ikinci kat ikinci kat için e, fikrinizi yazın. Ne yapabiliriz? Yani benim aklımda şu anda e, yani sandık yerinden veya hani ne bileyim yani balkondan falan başka pek bir şey yok. Klasik zaten yani Minecraft e, kafası olduğu için benim kafa yapı olarak. Yani bilmiyorum, aslında balkon da yapılabilir ama balkon dışarı yaparız. E, balkon şey balkon dışarı yapıyoruz. Havuz diyorum, havuz havuz. Havuz. Zaten balkon dışarı yap, şey yapacağız. İkinci kat yapacağız. Eee bakarız. Aa baba baba koyun, bebek koyunu görüyor musun? Yok lan, bebek değilmiş o. Normal e, zombiymiş. Neyse ya vallahi videoyu bitiriyorum. Ya şimdi burada ne bu şeyler yapıyor burada ama hadi hayırlısı vallahi bayağıdır. Ben orada savaştım falan, bayağı bir şey yaptı arkadaşlar. Neyse. Ben şunu e, diğer videoda bitiririm. E, cam böyle oldu. İkinci katta bu ara hani gösterme göster değilim yani. Geçen video yaptık zaten, görmeyen için böyle yani bir şey yok yani. Daha zemini yaptık. İşte buraları kaplarız. Şu tarafa doğru yani öne doğru gayet güzel balkon oluşur gibime geliyor. Ee, öyle. Tamam, videoyu bitirelim o zaman. Ee, agam bitirelim yazalım. Agam bitirelim. O gelmedi savaş ama ee, olsun be. Vallahi ne yapalım. Ee, güzel video olduğunu düşünüyorum. Şöyle ayarlara gelelim. Ve klasik o ayarımızı yapalım arkadaşlar. Gece de kalsın, hiç uyumaya gerek yok yani. Hiçbir şey olmaz. Önden. Evet, videoyu bitirelim. Ee, güzel video olmuş. Hilmi daha da uğraşıyor. Valla uğraşmasını aslında engellemek istemiyorum da A F K mı kaldı bu ya? Niye böyle şey yapıyor? Ha tamam tamam. Şimdi şey oldu. Eğer diyor ben siz like atmayı kanala serseriz abone olmayı. Bu videoda işte ne yaptık? E, farklı bir tasarım yaptık cam yönünden. Yani böyle normal klasik şekilde altlı üstü odun değil. Yani sadece üst yaptık. Geri kalan üç e, sıralı o, e, cam yaptık. Kırmızı bir şekilde. Valla biraz garip dur- durduğunu söyleyemem. Katil evi gibi durdu yani aslında. Ama bence gayet hoş ya. Yani en azından farklı güzel bir tasarım oldu. Ee, eğer video beğendiyseniz like atmayı kanalda serseriz abone olmayı unutmayın. Hilmi de görüşürüz diyorum. Heh, sonunda sonunda hareket edebildi. Ee, öyle. Dur bakalım Hilmi e, fark edecek mi? Hilmi üst kata gitti. Neyse ben de üst kata gideyim. Michael Jackson tarzıyla. Ee, şöyle. Şey yapalım. Alkışlayalım izleyicilerimize. Ee, gece on iki videoya bekleyin ve bay bay.